Sakin. Harika. on dokuz seksen. Çok güzel.
Hazır.
Sakin. Sakin. Harika. on iki yetmiş sekiz. Yapacaksınız.
Hı hı.
Ama e, silah boşaltma prosedürünü dikkatli yapalım.
Okey.
Tamam.
Ee, şöyle. Şimdi buna iki bam. Buna iki bam.
Evet.
Döndüm arkadakine iki, iki bam. Ee, sonra buna bam.
iki.
Şey, e, bam bam iki.
Evet.
Şarjör değiştirdim.
Evet.
Buna tek mi?
iki.
Ona da iki. İki tane kalacak içinde.
İki tane kalıyor.
Okey.
Onu da dikkatli boşaltalım dedim sadece.
Tamam. Sağımdan yatsam aşağıda olur değil mi? Sağdan yatıp sağ alttan fark etmez. Sağ. Hazır.
Sakin. Harikasınız hocam. Sakin. Tamam. Bravo.
Yatan da vurdum. <laughs>
yirmi bir altmış beş.